Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Shiba Inu ortak tokeni lansman fiyatına göre %700 artışla yeni ATH 0,0003543 dolara ulaştı. Shiba ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, Kripto Sesli Haber alanında uzman kripto analistlerinden gelen Shiba ile ilgili haberleri, teknik analizleri, yorumları derler, sizler için yayınlar. Gelecekteki Shiba, Bone, Leash haberlerini kaçırmamak için şimdi abone olun, kanalı faydalı buluyorsanız lütfen arkadaşlarınızla paylaşın. Resmi Shiba Inu ekosistem ortağı K9 Finance DAO tarafından başlatılan bir kripto para birimi olan K9'ın fiyatı yakın zamanda tüm zamanların en yüksek seviyesine ulaştı. 7 Mart'ta Shiba Inu ekosisteminin ortaklarından biri olan K9 Finance DAO, yerel tokeni K9'ı piyasaya sürdü. Deneyimsiz olanlar için K9 Finance DAO, Shiba Inu'nun katman 2 blok zinciri Shibarium'un resmi likit stake etme ortağıdır. K9 tokeninin sahiplerine DAO hakkında söz hakkı vermek için tasarlandığı iddia ediliyor. Teklif sahipleri tekliflere oy vermenin ötesinde doğrulayıcılardan ücret ve gerçek getiri elde edebilir. Bu ilk günlerde topluluğu projeye çekmiş olabilecek tüm özelliklerdir. CoinMarketCap verilerine göre K9 Finance DAO, K9, 11 Mart'ta tüm zamanların en yüksek seviyesi olan 0,0003543 dolara yükseldi. Tüm zamanların en yüksek seviyesi, tokenin en düşük fiyatı olan 0,4048 dolara göre %700'ün üzerinde bir artışı temsil etti ve erken alıcılar için önemli miktarda kar sağladı. Ancak token, o zamandan beri, bu yazının yazıldığı andaki mevcut fiyatı olan 0,00022 dolar civarında bir geri çekilme gördü. Bununla birlikte bu düşüş, kripto alanında yeni başlatılan tokenlerin karakteristik özelliğidir ve K9'ın 16 milyon dolarlık piyasa değeri onu bu tür dalgalanmalara karşı duyarlı hale getirir. Bu arada K9'ı tutan zincir üstü adreslerin sayısı artıyor. Daha önce bildirilen 3500 civarındaki değerden bu ölçüt, 4 günden kısa bir sürede 5-600'ün üzerine çıktı. K9 Finance DAO, Shibarium likiditesinin kilidini açmayı hedefliyor. K9 Finance'in erken dönemdeki başarısının büyük bir kısmı, açıkça farklı blok zincirlerdeki merkezi olmayan finans, DeFi kullanıcıları için hayati önem taşıyan bir çözüm sunma vaadinden kaynaklandı. K9 Finance, Shibarium'daki likiditeyi artırmayı ve ekosistemin TVL'sini tamamlamayı amaçlıyor. Kullanıcılar, likit staking çözümüyle, stake edilen varlıkların tokenleştirilmiş versiyonlarını tutabilir ve getiriyi daha da artırmak için bunları diğer protokollerde aynı anda kullanabilirler. Ethereum'un önde gelen likit staking çözümü Lido, 40 milyar doların üzerinde sermaye çekerek bu protokollere olan talebin arttığını gösterdi.
İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki kripto haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sorumluluk reddi. Bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir. Yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.